Yılmaz abi. Buyur.
Sana söylediklerimi unutma. Öyle düğün basmakla filan yürek acısı geçmez. Ne demişler? Öfkeyle kalkan zararla o...
Hapishanede oturur değil mi abi?
İntikam alacaksan bunu başka türlü yapacaksın.
Kafanı kullanacaksın değil mi abi? İyi de bende kafa olsa burada işim ne?
O zaman bizde de kafa yok ha?
Olur mu abi? Estağfurullah.
Kadere bak. Çıkmak için ben gün sayıyordum, sen benden önce davrandın.
Vallahi nasıl oldu anlamadım.
Kim ödemiş parayı?
Bilmiyorum. Ama çıkınca mutlaka öğreneceğim.
Yılmaz ya. Vallahi şu dayak olayı içime dert oldu. Gerçekten affettin mi?
Hı hı.
Vallahi bak ben de caka satıyorsun diye zannedip sinirlenip girdim. Bu deliğin içerisinde kimin nasıl insan olduğu anlaşılmıyor ki. Hakkını helal et Yılmaz.
Helal olsun. 100 kere konuştuk. Ben unuttum, siz de unutun artık.
Yılmaz abi, istersen bir veda turu geçelim ha?
Ulan şimdi tur sırası sana geldi düdük makarnası.
Azmi abi inşallah güzel sesini dışarıda da dinleriz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ulan adam çıkıyor diye sevineceğinize kocaman herifler neredeyse oturup ağlayacaksınız ha.
Yok ondan değil. Burada akraba olduk. Biz bu delikten çıkana kadar kim öle kim kala. Bir daha görüşecek miyiz bilinmez.
Abi, çıkar çıkmaz yanındayım. Benden kurtulamayacaksın.
Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Sağ ol abi.
Allah'a ısmarladık.
Hı hı.
Hayırlı tezkereler.
Sağ olasın.
Yılmaz geçmiş olsun.
Sağ ol Cemil. <laughs> Anacığım.
Yavrum.
Ne o, sevinmedin mi? He? Anladım. Bensizliğe alıştın ha?
Aman Yılmaz. Şakanın sırası mı?
Tam da sırası Muhalla teyze. Bugün mutlu günümüz.
Bütün gece uyuyamadım heyecandan abi.
Sen zayıfladın mı?
Yok be abi, zayıflamadım.
He? Kardeşime iyi bakmıyor musun yoksa? He? Bak bozuşuruz ha.
Yok be abi, sana öyle gelmiştir. Tartıda bir değişiklik yok.
Ne yaptın abin için?
Vallahi neler yaptım görürsün. Bir de annemin yaptıkları var vallahi.
Sana öyle bir masa donattılar ki bütün mahalleye yeter.
Helal olsun oğluma. Bütün mahalle yesin.
Geldi yine başımın belası.
Gel.
<laughs> Özledim lan seni.
Dur oğlum lan sıkma, kemiklerimi kıracaksın. İçeride neyle beslediler lan sizi?
Sustalı sağ olsun.
Sustalı mı? O da kim?
Hadi daha anlatacak çok şeyim var. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, ben bir taksi çağırayım da evde konuşuruz.
Tamam.